Herkese merhabalar. dokuz Şubat günlerden salı Adana yarış tahminleriyle karşınızdayız. Ben sizlere Adana'da takip hatlarım ile yardımcı olmaya çalışacağım. Bakalım Adana'da neler yapacağız, hep birlikte izleyip göreceğiz. Öncelikle kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz. Teşekkür ediyor ve yorumlarıma geçiyorum. yedi koşulu bir program var. İkinci koşuyla başlıyor altılı ganyan. Handikap on beş bir yarış, mesafe bin beş yüz. dört ve yukarı İngilizler. on iki tane isim yarışacak bu yarışta. Yarışa baktığımızda yani Adana'da biliyoruz startın veriliş itibariyle bir numaralı kulu var. Çıkış yeri itibariyle çok avantajlı. Özellikle seri isimler çıkıyorsa önde tempo kuracaklar. Bu ekstra bir avantaj olabiliyor Adana'da. Evet, benim bu yüzden banko tercihim altı numaralı Feyman abi olacak. Önde kuracağı tempo ile ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum bu ismin. Mesafe bin beş yüz kum. Üzerindeki Muhammed Özdemir kardeşimiz yani güven vermeyebilir. Biliyoruz geçen hafta baba hakkı ile herkes güvendi. Maalesef yanılttı. Taşkır ile güvenildi, yanılttı. Ama bir olmadı, iki olmadı, ben üçte olacak diyor ve altı numaralı Feyman abiyi size banko olarak öneriyorum. Bu yarışı kazanacaktır. altı numaralı Feyman abi diyerek ikinci ayağa geçiyorum. Maiden bir yarış, mesafe bin dokuz yüz kum, dört yaşlı Araplar. Bu mesafeye daha önce çıkmıştı bir numaralı Batuş ve o gün hak ile geçirmişti. Ben bugün üzerinde Mehmet Akyavuz var iken kazanmasını bekliyorum. Yani biliyoruz Maiden'da değişen bir sistem var. O sistem ile birlikte kilo alacaklar. elli sekiz kiloya kadar yükseldi. yüz bin T L'yi bulan bir kazancı var. Ben bu yarışı kazanıp bir numaralı Batuş'un Maiden'a veda etmesini bekliyorum. Eğer burada Batuş'u banko yazmayacaksak beş altı tane isim yazmamız gerekiyor. Benim daha önce yazdığım isimler de var burada. Ama yirmi yarış oldu, Batuş kazanamıyor. Artık üzerinde Mehmet Akyavuz varken bence kazanacaktır. Bir numaralı Batuş ve güvendiğim ikinci bankomdur. Benim bütçem belli. altı bir banko olarak gireceğim. Bakalım neler yapacağız. altmış bir Trabzon deyip altımıza giriş yapıyoruz. Günün üçüncü ayağına geçelim. Şartlı iki bir yarış bin iki yüz kum. Bence burası zor bir yarış. Zorlanabileceğimiz bir yarış. Ben burada bir numaralı Aldeniz'i sizlere önereceğim. Üzerinde Müslüm Çelik var. Kazanmasını beklediğim isimdir.
Daha sonra üç numaralı Kervantay ve yedi numaralı Canımsın Dilber diyeceğim. Bu ismin yetmiş altı gün bir arası var. Urfa'da kazanmışlığı var. Diyarbakır'da koştu son yarışını. Bugün ben etkili bir yarış bekliyorum. Bu isimden bir dinçlik yarışı yapabilir. Bir kulvarı çekmiş. Deparını atarsa, öne kendini atabilirse yarışta şanslıdır. Nereden geldi bu Canımsın Dilber demeyelim. Burada ben bir üç yedi olarak geçeceğim ama tuttuğunuz isimleri mutlaka e, mutlaka yazın. Burada mesela Faysal Mirza Bey de seri bir isimdir. Yani siz tuttuğunuz isimleri mutlaka değerlendirin. Ben bir üç yedi olarak buraya geçeceğim. Evet, beşinci koşuya geldiğimizde ise Osmaniye Belediye Başkanlığı koşusu kısa vade altı bir yarış, dişilere ait üç yaşlı İngilizler, mesafe bin dokuz yüz. bir numaralı Dredsonya ve altı numaralı Serveryon. Bu mesafeye ilk kez çıkacaklar ama çıkacak olmalarına rağmen bu grubun kaliteli iki ismi. Ben bu iki isimle burayı geçeceğim, geçmeye çalışacağım. Geçeceğime de zaten inanıyorum. bir numaralı Dredsonya Müslüm Çelik tercihiyle A G F'de ön sırada çıkacaktır. altı numaralı Serveryon'la ikisi herhalde yüzde yetmişi zorlayacaktır A G F'de. Bu iki ismin dışına çıkarsa altılı iyi bir para verir. Ama ben çıkacağını düşünmüyorum. bir altı olarak geçeceğim. bir numarayı bankoda yazabilirsiniz. Ben altı numaralı Serveryon, bu isim Lady Venus, Regatles, Anadolu Aslanı koştuğunda bile yazdım. Samet Erkuş ile yine yazacağım. bir altı olarak burayı geçeceğim. altıncı koşuya geldiğimizde ise günün beşinci ayağı maiden bir yarış, dört yaşlı Araplara ait, mesafe bin dokuz yüz. Benim buradaki favorim iki numaralı Bizim Reis olacak. Daha önce bu mesafeye çıktığında yanılmıyorsam günün ikinci ayağını koşuyordu. Ben banko olarak önermiştim Mehmet Salih Çelik idaresinde. Çok eksik koşmuştu. iki altmış ganyanı vardı hatta o gün yanılmıyorsam beni yatırdığından iyi biliyorum o ismi. Benim yine favorim iki numaralı Bizim Reis olacak. Bizim Reis burayı kazanamazsa rakiplerini sırasız ayrımsız olarak söylüyorum. bir numaralı Bersey. Tutmuyorum bu ismi ama yarın yani A G F'de iyi bir oran alacaktır. Yazalım. üç numaralı Ekşioğlu, dört numaralı Kaçar Yunus ve beş numaralı Kafkaslı Kaya diyeceğim. iki bende öndedir. Daha sonra bir, üç, dört, beş ayrımsızdır. yedinci koşuya geldiğimizde ise satış iki bir yarış, dört ve yukarı İngilizlere ait bin iki yüz kumda gerçekleşecek. Evet, son yarışı mesafe uzundu. Üzerinde Ferit Yardımcı vardı. Etkisiz göründü. dört numaralı Humbara ilerleyen bir yaşı var. Bu tip mesafeyi güzel koşar. Tercihiyle start almış. Üzerinde Mustafa Kemal Kumbasar var.
Kumbasar az ama öz bilmiş bu isme ben sizlere alternatif bank olarak dört numaralı Humbara'yı söyleyeceğim. Kuponunuzu son ayağa getirmek istiyorsanız mutlaka değerlendirin derim. Eğer buraya birkaç isim daha yazacaksanız bu ilk isim beş numaralı lider olsun. Akın Sözen ile etkisiz yarışları var. Eli kulağında, bugün mesafe bin iki yüz, dikkat edelim. on iki numaralı Şutka Müslüm Çelik ile yazalım. on üç numaralı Güney Can'dan da burada bir bomba bekleyelim. Tuttuğunuz isimler varsa mutlaka yazın. Mesela sekiz numaralı Ateşin Alev'ini de ilave edebilirsiniz. Benim değerlendirmelerim bu yöndedir. Çok daha geniş oynayacaksanız yarın önlerde çıkacak bir numaralı Zanapalı'yı da değerlendirin derim. Adana bende bu şekilde çıktı. Kafanıza yatanları, sizin de uyuşacağımız atları banko yazabilirsiniz. Herkese bol şanslar, yazdığımız ganyan olsun.